Büyük şehire büyük projeler yakışır. Çünkü biz büyük düşünüyoruz. Büyük projeler için, Denizli'miz için gece gündüz çalışıyoruz. Artık geri sayıma başladığımız şehirler arası otobüs terminali, Denizli'nin vizyon projelerinden biri olacak. Sahip olduğu özellikler bakımından pek çok önemli ilki içinde barındıran bu kompleks, yüz bin metrekare büyüklüğünde kapalı bir alana sahip olacak. Büyük kısmı yer altında olacak şehirler arası otobüs terminalinin üstünde modern bir bina ve kent parkı da yer alacak. Denizli'nin tek kalemdeki en büyük projesi olan yeni terminal, Türkiye'nin ilk ve tek yeraltı otobüs terminali olma özelliğini taşıyacak. iki bin on dört yılı içinde hizmete girecek olan Akvadi Parkı, Ege bölgesinin en büyük vadi parkı olacak. yedi yüz bin metrekare büyüklüğündeki bu parkta spor sahaları, tenis kortları, piknik alanları, oyun grupları ve koşu yolları bulunacak. doksan iki bin metrekarelik bir alan üzerinde yapılan Sevindik Vadi Parkı, bölgenin yeni çekim merkezi olacak. Bu parkta spor sahaları, piknik alanları, çocuk oyun grupları, Kelebek Vadisi, Tarih Bahçesi ve Dağ Kızağı pisti bulunacak. İncili Pınar Parkı içinde yapımı hızla devam eden Nihat Zeybekçi Kongre ve Kültür Merkezi iki bin on dört yılı içinde hizmete sunulacak. Bu merkezde altı nikah salonu, beş yüz kişilik tiyatro salonu, bin kişilik konser salonu, iki bin kişilik konferans salonu ve gezegen evi bulunacak. Nihat Zeybekçi Kongre ve Kültür Merkezi, Ege bölgesinin en büyük kongre ve kültür merkezi olacak. Yanan sinemamızın bulunduğu yerde yapılacak olan Belediye Sanat Merkezi'nde toplam yedi gösteri salonu ve üç iş yeri bulunacak. Bölgenin en modern sanat merkezi olacak bu merkezde konser, tiyatro ve konferans gibi farklı etkinlikler de düzenlenebilecek. Bağbaşı Kent Ormanı ile Zeytin Yaylası arasında hizmet verecek olan teleferik saatte iki bin kişiyi taşıyacak. Kent Ormanı'ndan teleferiğe binildiğinde en geç altı dakika içerisinde Zeytin Yaylası'na ulaşılabilecek. dört bin beş yüz metrekarelik bir alana yapılan Kayıhan Yüzme Havuzu'nda bir büyük yarı olimpik havuzuyla bir küçük eğitim havuzu yer alacak.
Denizli'nin önemli ulaşım arterlerinden biri olan Antalya yolunun yedi kilometrelik kısmı yeniden düzenleniyor. Yeni düzenlemede taşıt yolu üç şeride çıkarılırken yan yol, çift yönlü bisiklet yolu, ağaçlandırma ve aydınlatma çalışmaları yapılıyor. Önümüzdeki günlerde hizmete sunulacak bu yolda Denizli'nin giriş ve çıkışları tüm Türkiye'ye örnek olacak. iki bin dört yılından bu yana Denizli'mize sadece ve sadece hizmet ettik. Denizli'miz için, sizler için gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Her şey bir dünya kenti Denizli için. Osman Zolan.